Kazım Kır, 1957 Beykoz doğumluyum. Doğma büyümem Beykozluyum. Eski dönemlerde nasıl Beykoz'da ikamet ettiğimizi sorarsanız bizler televizyonun olmadığı dönemlerde, radyonun olmadığı dönemlerde o dönemlerde yaşadık. Mesela Beykoz'da elektrik yoktu. Yani hemen hemen biz 10 kardeştik. 10 kardeşinde hemen hemen 7'si bir odada kalıyordu. Bunun yanında tek babam çalışıyordu. 8 kardeş yanında. Yani biz çok yokluklar içinde büyüdük. Yani bir tüp almak için Paşabahçe merkeze inerdik. 6-7 saat orada şey beklerdik, tüp kuyruğu beklerdik. Onun yanında 4-5 saat gaz kuyruğu beklerdik gaz almak için. Yani onun için sade bir yazlık sinemamız vardı, işte akşamları oraya giderdik. Yani zor şartlar altında büyüdük. Yani Beykoz'da 2 tane otobüs vardı o dönemlerde. 1960'larda, 70'lerde. Bir tanesi Üsküdar'daydı, bir tanesi Beykoz'da. Beykoz'daki kalkı gittiği zaman Üsküdar'a, Üsküdar'daki Beykoz'a geliyordu. 5 tane de dolmuş taksi vardı. Yani onun haricinde yani Beykoz'da hemen hemen hiçbir sosyal faaliyet yoktu. Şimdi ben Fatih Hoca İlkokulu'nda okudum, Sultaniye'de. Onun yanında fabrikanın meslek okulunda okudum. Ondan sonra bizim dönemimizde orta oyunlar vardı. Cambazlar vardı. İpte yürüyen insanlar vardı. Yani o orta oyunları genelde seyrederdik şeyde, Beykoz'da. Onun yanında da eskiden bu şey Cüneyt Arkın'ın filmleri vardı. Genelde onları seyrederdik. Sabahleyin 8'de giderdik bilet almaya. 12'de girerdik. Onun haricinde de akşamları da Bahar sinemasına giderdik. Orta Çeşme'ye giderdik. Yazlık Deri Kundura sinemasına giderdik. Yani öyle bir günümüzü geçirirdik. Denize girerdik.
Şimdi biz oraya giderken mesela o günleri biz çok özlüyoruz. Şöyle özlüyoruz. Mesela bizim karnımız aç olduğu zaman bizim dönemimizde mesela Beykoz'daki evlerin hiçbir tanesinin kapısı kapanmazdı. Yani sabahtan akşama kadar hepsi açıktı. İstediğimiz mutfağa giderdik komşunun. Oradan yerdik, içerdik. Ondan sonra tekrar inerdik aşağıya. Yani o gün hiçbir şey o günlerde yoktu ama o günleri özlemek mümkün değil. Şimdi bakıyorsun herkesin evinde araba var, o var, bu var. Herkes isyan ediyor. Gelininde, kızında, onda, bunda. Ama ben o günleri çok özlüyorum. Belki o zaman durumumuz iyi değildi ama tek babam çalışıyordu. O zaman çok mutluyduk. Mesela herkesle bir araya toplanıyorduk, derdimizi anlatıyorduk. Herkes birbirine derdini anlatıyordu. Ama şimdi bakıyorsun şu dönemde kimse kimseyi dinlemiyor. Kimse kimseyle arkadaş olmuyor. Yani o günler keşke geri gelse de o günleri yaşasak. Yani ben o günleri çok özlüyorum yani Beykozlu olaraktan. Çünkü Beykoz'da büyüdük. Babamızın mezarı Beykoz'da, annemizinki, bütün kardeşlerimizinki. Ben tekrar dünyaya gelsem tekrar Beykoz'da yaşamak isterim. Şimdi biz denize girerdik arkadaşlarla. Belediyenin önünde girerdik denize. Orada dubalara giderdik, orada balık tutardık. Asfalta uzanır yatardık. Çünkü Üsküdar'dan otobüs, Beykoz'dan otobüs gelene kadar 2 saat, 3 saat geçiyordu. Tuttuğumuz balıkları Sultaniye'de Balıkçılık Okulu'nun orada pişiriyorduk tepsinin üzerinde. Orada yiyorduk. Ondan sonra yedikten sonra da ya sinemaya gidiyorduk ya da evimize gidiyorduk. Ya, ertesi günü de tekrar Beykoz'da, Sultaniye'de toplanıyorduk. Ya maça gidiyorduk ya tekrar balık tutmaya gidiyorduk. Öyle gençliğimiz o şekilde geldi geçti. Yani o günleri keşke geri gelse de o günleri yaşasak. Mesela Beykoz'da dönme dolaplar vardı. O dönme dolaplara giderdik o zamanın döneminde. Orta oyunlar vardı, cambazlar vardı. İpin üzerinde yürüyorlardı. Bizim dönemimiz böyle geçti. Yani bizim dönemimizde elektrik yoktu, televizyon yoktu, radyo yoktu, hiçbir şey yoktu. Ama biz mutluyduk yani. Şimdi biz büyüklerimize karşı çok saygılıydık. Yani bize bir büyüklerimiz gidin şu evden şunu alın dediği zaman biz hemen koşa koşa gider gelirdik. Mesela büyüklerimiz yanında biz kesinlikle sigara içemezdik. Mesela bir bakkaldan sigara aldığımız zaman komşu bakkaldan ertesi günü gider babamı çağırırdı bakkal. Senin oğlun bizden sigara aldı. Senin oğlun mu bu sigara içiyor diye Şey yapardı, hesap sorardı. Yani büyüklere karşı çok büyük saygı vardı. Öğretmenlerimize, mesela öğretmenleri biz gördüğümüz zaman kaçardık şeyden. Onları gördüğümüz zaman. Ama şimdi ben 20 yıldır mesela eğitimin içindeyim. Mesela Türkiye'deki kantincilerin yöneticisiyim. İstanbul Kantinciler Odası'nda. Yani şu andaki öğrenci profiline baktığı zaman, bizimkine baktığı zaman eğitim de çok farklıydı. O zamanki eğitimle şimdiki eğitimin çok farkı vardı. Mesela o zaman ortaokuldan ayrılıyorduk biz. Ayrıldığımız zaman bir bankaya mesela bir yere girdiğimiz zaman bir müdür, bir şef olabiliyorduk. Ortaokulu bitirdiğimiz halde. Yani o zamanki şartlar bana göre eğitimler daha iyiydi. İşte biz komşuluklarda mesela bizim aile gibiydik biz şeyde, komşulukta. Şöyle aile gibiydik. Mesela dedim ya, herkesin evin kapısı açıktı. Mesela bir komşu bir köye gittiği zaman çoluğunu çocuğunu bir komşuya bırakırdı, öyle giderdi. Yani bir komşuda bir şey piştiği zaman herkes bu yemeğe götür komşularına dağıtırdı. Mesela bayramlarda, tüm biz bayramlarda yani her gittiğimiz komşumuzdan para alırdık. Mesela eskiden komşular şunu yapardı. Pilav yaparlardı, tatlı yaparlardı. Mesela mahallede bunları verirlerdi o zamanki gençlere. Bir de para verirlerdi. Ondan sonra gönderirlerdi. Yani şimdiki bu o zamanki komşulukla şimdiki komşuluğun arasında çok fark var. Yani şu anda komşuluk yok zaten. Şimdi eski Beykoz yeni Beykoz'dan daha iyiydi. Şimdi şöyle daha iyiydi. Mesela eski Beykoz'da, Beykoz'un neresine giderseniz gidin, bütün herkesle aynı şeyi kurabilirdiniz. Ahbaplığı, dostluğu. Şu anda mesela şimdiki Beykoz, şu anda Beykoz'da zaten o eski insanlar kalmadı. Şu anda yeni bu acarlar falan geldikten sonra zaten bu acarlar biliyorsunuz Beykoz'da bile alışveriş yapmıyorlar. Yani yaptıkları yer belli. Şimdi ben 1980'de askerliği bitirdim. Samsun'da tanıdım ben işimi askerlik yaparken. Ondan sonra Beykoz'a geldikten sonra 82'de kendisini istettim. 83'te evlendik.
Evlendikten sonra ben tam 30 senede Şişecam Fabrikası'nda çalıştım. 1970'te girdim Şişecam Fabrikası'na. 70'ten 97'ye kadar Şişecam'da çalıştım. 97'den de 2023'e kadar okul kantinciliği, okul yöneticiliği yaptım. İki tane çocuğum var. Biri kız, biri oğlan, ikisi de evli. Kızımın iki tane çocuğu var. Onlar da Beykoz'da oturuyorlar. Paşabahçe'de. Şu anda hanımla ikimiz yaşıyoruz evde. Hemen hemen 30 yıldan beri kantincilik yapıyorum. Şimdi anım tabii ki var. Şimdi kantinle ilgili bir anım var. Onu anlatayım ben size. Mesela bizim okul yıkıldığı zaman, su ürünleri yıkıldığı zaman, şimdi ben geçen evvelki sene 4 tane kız bayan benden döner istedi. Ben 4 tane döner kendilerine bizim hanım verdi. 4 tane döneri. Ben de bu 25 kuruşluk çikolatalar vardı. Ben de bunlara ikram olsun diye bir 4 tanesine çikolataları verdim. Çikolataları verince onların içinden bir tanesi tabii döndü geldi bana dedi ki, ya sen dedi bu çikolatayı bana ne amaçla verdin dedi. Ya kızım dedim, bak bu arkadaşlarına dedim, ben bunu şeyde de anlattım, Ankara şeyde, Antalya'daki konferansta. Ben dedim arkadaşlara dedim ne amaçla verdiysem dedim bu senin arkadaşlarına, sana da o amaçla verdim dedim. Bu bir dedim içimizden gelen bir sevgiydi. Onun için dedim verdim dedim. Yani böyle bir anım var. Yani öğrenciye bana bu şeyi söyledi. Vallahi ben tabii ki gençlere şu tavsiyem var. Gençlere önce ben şunu diyorum, hedef belirlesinler. Yani yapacakları işin hedefini belirlesinler. Hedef belirlemeden başarılı olmaz. Başarı gelmez. Hedefi belirledikten sonra ya aldıkları, yaptıkları, çalıştıkları yerde paranın azına çoğuna bakmasınlar. Önce kendilerini ispatladığı zaman bu ispatın arkasında para da gelir, mutluluk da gelir, her şey gelir. Önce saygı, sevgi, başta saygı, sevgi. Bunlara değer verirlerse, bunları göz önüne getirirseler, bizim gençlerimiz çünkü akıllı. Eskiye göre çok akıllılar ama akıllarını yerinde kullanmıyorlar. Başka şeylerde kullanıyorlar. Tavsiyem bu.
Bu belgeseli düzenleyen Beykoz Belediyesi'ne sonsuz teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.